Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bu videomuzda size arkadaşlar nasıl internetten para kazanabilirsiniz onu anlatacağım. İyi seyirler. Arkadaşlar videoya geçmeden önce hemen kanalıma abone olup videoya like ve yorum atıp paylaşmayı unutmayın. Bu arada sitenin ismi aux nokta me arkadaşlar, açıklama kısmında sitenin linki var. Hemen girip sizler de günlük paranızı kazanmaya başlayabilirsiniz. Şimdi nasıl para kazanacağım merak edenler diye varsa arkadaşlar, siteye girdiğinizde böyle bir ekran çıkıyor. Görmüş olduğunuz üzere giriş diye bir ekran çıkıyor. Send mesajı biliyorsunuz, onun değişik bir tarzı ve yüzde yüz ödemeleri yapıyor arkadaşlar. E, send mesajı da yapıyordu zaten. Eğer hiçbir ihlaliniz yoksa yüzde yüz ödemenizi alabiliyorsunuz. Hiç içinizde sıkıntı kalmasın arkadaşlar. Şimdi buradan bonus bakiye vesaire de alabiliyorsunuz. Bedava para alabiliyorsunuz. Şimdi hemen gelin göstereyim size. Buradan kayıta basıyorsunuz ilk olarak. Kayıt olacaksınız. Kullanıcı adınız mesela diyelim ki ee, ne diyelim kullanıcı adınıza? Harun diyelim. Harun Çoban diyelim arkadaşlar soyadınıza. Harun Çoban diye yazdınız. Buraya birleşik ve Türkçe e, karakter kullanmayacaksınız. Birleşik ve hepsi küçük harf olması lazım. E-postanızı da arkadaşlar siz kendi e-postanızı yazıyorsunuz, yoksa ödeme alamazsınız. O yüzden e, şu anda ben sallıyorum ama kendi e-postanızı yazmanız lazım. E-postaya onay kodu vesaire gitmiyor. İçiniz rahat olabilir. Şifrenizi girdikten sonra cinsiyetiniz erkek mi kadın mı onu seçiyorsunuz ve buraya basıp kaydol diyorsunuz gençler. Evet, görmüş olduğunuz üzere hemen kayıt olduk. Buradan profil resminizi yükleyebilirsiniz. E, direkt ama ben ana sayfaya gideceğim. Ya da e, şöyle ana sayfaya girelim. Evet. Evet, girdik arkadaşlar siteye. E, görmüş olduğunuz üzere e, böyle bir ekran çıkıyor. Buradan hemen arkadaşlar ilk olarak beş lira bonus bakiye nasıl alırsınız onu göstereceğim. Bakın burada yazıyor kampanya. Sitedeki üç farklı reklamlara tıklayıp canlı desteği yazarak beş T L bonus bakiyenizi alabilirsiniz. Canlı destek görmüş olduğunuz üzere burada yedi yirmi dört aktif arkadaşlar. Şimdi e, girdik siteye, girdik. Görmüş olduğunuz üzere burada normalde reklamlar çıkıyor. Şu anda arkadaşlar reklamlar, herhalde reklam sorunu var. Hatta canlı desteği bir soralım arkadaşlar. Bu videodan sonra reklam sorunu düzelir arkadaşlar, zaten sıkıntı etmeyin. Merhaba diyelim. Canlı desteği. Ee, rek beş T L bakayım, isteyeyim bakayım, beş T L bonus bakiyemi istiyorum. Hemen bir yazalım. Herhalde arkadaşlar büyük ihtimal reklam sorunu var. Bakın siz siteye girdiğinizde burada reklam çıkacak, burada reklam çıkacak ve aşağılarda reklam çıkacak arkadaşlar. Siz bu reklamlara farklı reklamlara üç kere tıklayacaksınız. Ve tıkladığınızda mesela bu diyelim reklam, tıkladınız diyelim reklamı, kopyalıyorsunuz çıkan linki, tamam mı? Ardından o üç reklamın linkini de buraya yapıştırıp atıyorsunuz arkadaşlar ve beş T L bonus bakiyeniz ekleniyor. beş T L bonus bakiyenizi de şuradan görebiliyorsunuz. Bakalım ne yazdılar. Efendim şu anda reklamlar çıkmıyor. on beş dakika ile otuz dakika içinde çıkacak. O zaman görevleri yapabiliriz. Aynen arkadaşlar, on beş ile otuz dakika arası çıkacakmış. Yani siz siteye girdiğinizde büyük ihtimalle çıkmış olur. Ben zaten reklamları nasıl tıklarsanız onu gösterdim ve gelen para da hemen nereye yansıyor hemen onu da göstereyim. Genel ayarlara tıklıyorsunuz. Buradan kazançlarım diyorsunuz. Ardından bakın burada bakiyem var. E, sıfır T L. Bu arada Papara e-postanız hesabınıza çekiyorsunuz arkadaşlar şeyinizi, tutarınızı. E, minimum kırk lira çekebiliyorsunuz. kırk lirayı da çabucak yapabiliyorsunuz zaten. beş T L bonus bakiye, otuz beş T L'yi de nasıl biriktirirsiniz onları da göstereceğim. Şimdi bakın bakiyemiz şu anda sıfır T L. Bu görev yaptıktan sonra reklamlar çıkmıyor şu anda. Çıkmaya başladıktan sonra tıklıyorsunuz ve e, bakiyenize beş T L bedavadan aktarılıyor arkadaşlar. Onun dışında e, diğer otuz beş T L'yi nereden kazanabilirim? Diğer yani yüz lira, iki yüz lira, bin lira nasıl kazanabilirim diyenler olursa Burada puanlarım diye bir yer var. Görmüş olduğunuz üzere herhangi bir gönderi oluşturarak on beş puan kazanabiliyorsunuz. Herhangi bir gönderiye de, e, beğenerek beş puan kazanabiliyorsunuz. Hemen örneğin gösterelim. Şu anda bizim sıfır sent, e, sıfır puanımız var. Hemen bir gönderi atalım. Merhaba diye bir gönderi atalım. Gönder diyelim. Hemen gönderdik. F beş atıyoruz. Ve görmüş olduğunuz üzere on beş puanımız oldu. Bu da kaç lira yapıyor hemen bakalım. Kazançlarımdan takip edebiliyorsunuz. üç kuruşum oldu abi. Bedavadan üç kuruş. Bir daha atıyorum. Selam. Bir daha atıyorum selam diye. Şöyle bir atalım. Ee, merhaba diye tekrardan atalım. Ee, görmüş olduğunuzda bakalım. dokuz kuruşum oldu hemen gördüğünüz gibi. Kaç puanım oldu? kırk beş puanım oldu. Hemen gönderi beğenelim. Şöyle beğen. Gönderi beğenelim. Sınırsız gönderi beğenebiliyorsunuz. Beğendim abi şu anda görüyorsunuz. Beğeniyorum abi. Bakalım kaç olacak e, puanımız. Kaç etkileyecek? Şöyle beğenelim. Emoji de atabiliyorsunuz. Bir şey değiştirmez. Şöyle bir hemen beğenelim hızlıca. Beğendik. F beş atıyorum. Ve görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar yirmi kuruşumuz oldu arkadaşlar. sıfır nokta sıfır dokuz daha az önce ve sıfır nokta iki yani yirmi kuruşumuz oldu. Hemen abi böyle beğenerek biraz da arttırabiliyorsunuz. Şöyle beğenelim. Beğenelim. Hemen ben bir gönderi de atmak istiyorum. Kralsınız diye bir gönderi atalım. Ve yenileyelim. Görmüş olduğunuz üzere hemen yirmi altı kuruşumuz oldu. Böyle böyle arkadaşlar bir günde sadece bir saatiniz veya iki saatinizi ayırarak günde otuz kırk lira arası bir pa- para kazanabiliyorsunuz kesin olarak. Bunu size söylemiş olayım ve de normal sosyal paylaşım sitesi, istediğinizi paylaşabiliyorsunuz, istediğinizi yapabiliyorsunuz. Reklamları da tıklayıp arkadaşlar en önemlisi reklamlara tıklayıp beş lira bonus bakiye alabiliyorsunuz. Ayrıca arkadaşlar burada ben size bir kampanya söylüyorum. Bu kampanya şu anda site içinde yazmıyor arkadaşlar. Günde, e, dört tane reklama tıklayarak her gün boyunca iki lira bonus bakiye alabiliyorsunuz. Ayrıca ilk girişinizi özelde üç farklı reklama tıklayarak beş lira bonus bakiye alabiliyorsunuz. Reklam, e, gösterim sıkıntısı var şu anda. Reklamlar, e, bu video yayınlandıktan sonra çıkacaktır arkadaşlar. Şöyle sayfayı yenileyin siz girdikten sonra burada bir reklam olacaktır. Bakın burası boş, burada bir reklam olacak. Şu arada bir reklam olacak ve en aşağısında bir sitenin reklam olacak arkadaşlar. Onun dışında böyle bir birinin profiline girerseniz buralarda da reklamlar çıkıyor yani buralarda da tıklayabiliyorsunuz arkadaşlar. Gayet kolay ve basit kullanışlı bir site gençler. İstediğiniz gibi, e, bir şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz gibi kafanıza göre takılabiliyorsunuz. Sayfa grup kurabiliyorsunuz, grup kurabiliyorsunuz ve en önemlisi de günde yüz lira, iki yüz lira, üç yüz lira çalışmanıza bağlı para kazanabiliyorsunuz gençler. Arkadaşlar site linki açıklama kısmında, hemen siteye girip reklamlara tıklayarak para kazanmanıza başlayabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kesinlikle gelmenizi tavsiye ediyorum. Linki dediğim gibi açıklama kısmında bıraktım. Şöyle göstereyim. E, w w w nokta o x nokta m o u x nokta m diye yazılıyor arkadaşlar. Gayet kolay bir, e, telaffuz ve kullanışı var. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın ve bay bay arkadaşlar.